Pardon, bir şey verildi ama ben bunu anlamadım. Kulisin anahtarını.
Bayan kulisin anahtarını kulise verir misiniz? Anons eder misiniz diyor.
Evet, anons ettik.
Başkan hanım çıkacak. Doğru okuyorsam böyle.
Evet, herhalde anahtarla ilgili bir şey ama bizde yok. Şimdi efendim, ben pek çok konserine katıldım İlter Bey'in. Böyle şarkıların hikayelerini anlatırdı. Bugün baktım hiç hikaye falan yok. Şimdi ben bunu bir hatırlatayım dedim. Biraz önce benim bir yanılgımı neler yaptı. Evet, hikayesini istiyoruz bu şarkının. Şimdi ben şarkının ismini söyleyeceğim, o da hikayesini. Bakalım sınav nasıl oluyor. Çek küreği güzelim, uzanalım Göksu'ya, Mahur makamında. Nedir bu şarkının hikayesi?
Şimdi Arif Sami Toker bir gün Göksu'da gezerken ve kürek çekerken
Mahur gözlü bir ceylan görmüş herhalde.
aynen öyle. Tam bebekle de karşı karşıya. Karşıda güzel bebek diyor bakarken suya diyor. Su üstünde diyor süzülelim diyor Göksu'ya diyor.
Evet. En zor şarkıları da koristlere vermiş. Ben bütün bunları not alıyorum.
Bunu ben okuyacağım. <laughs>
Ceza kestim, bunu sen okuyacaksın. Bebekte bakalım hangi mahur gözlüyü okumuş.
Ama bu kolay mesela.
Öyle mi?
Tabii.
Şarkıyı bilmediğim için.
Bu kolay. Aa nasıl biliyorsun ya? Çek küreği güzelim, uzanalım Göksu'ya.
Ha, hatırladım. Tamam. Bunu koroyla söyleyelim. En zorunu ben sana sorayım.
Evet, şu anda çok müthiş bir şarkı buldum.